yirmi beş yıl sonra bu program yapılırsa benim yerimde kimin oturduğu önemli değil. Ama Sayın Profesör Zafer Üskül'ün yerinde kimin oturduğu önemli. Bedri Baykam'ın yerinde kimin oturduğu önemli. Çünkü sanatçılarla bilim adamları toplumun önünde olan insanlardır. Ben vatandaş olarak burada bulunuyorum. Ama bakın Zafer Üskül'ün yerinde kim oturacak? Ve bunda Sayın Milletvekilinin payı olduğuna inanıyorum. Şimdi sekizinci sınıfa giden bir çocuğunuz var. Çocuğunuzu sınavlara hazırlıyorsunuz. Fen lisesine sokacaksınız. on tane sosyal sorusu ve dört tane din sorusu, on dört tane soruyu yapan kırk tane matematik sorusundan daha fazla puan alır. Yani kırk matematiği yapan açıkta kalacak, on dört tane sosyal sorusunu yapan fen lisesine girecek. Bu e, Fethullah Gülen'in dershaneleri var. Bu dershanelerde çocuklar fen lisesi hazırlık kurslarında yetiştiriliyor. Oysa merkez sağ içerisindeki bu tür dinci örgütlenmeleri yıllardır destekleyen, milli eğitimle ilgili bu tür plan